Arkadaşlar sizinle bugün borsa oynayacağız. Hadi videomuza geçelim.
Hadi bu geçelim.
Şimdi kim bir?
Ben birdim.
İki.
Ben ikiydim.
Üçü, üçtü.
Üç, dördüm.
Dört. Bu altı çıktı.
Çekiyor mu?
Altı.
Dört, beş, altı. Bu ne?
Ee, toprak inşaat.
Altı.
Toprak inşaat vereyim mi ki? yüz liramı vereyim hemen. Şöyle yirmi lira alayım.
<laughs> Şeyini koy.
Toprak inşaatı da alayım.
Eğer birisi buraya getirse, getir, gelirse seni ayet
Şimdi kimde?
Şimdi
Bende mi?
sekiz olur.
Saliha'da alayım ben.
Saliha'cığım çek.
To şeyi verir misin? Toprak inşaatını. Alayım.
Kaç geldi? Üç.
Senesim oldu arkadaşlar tabi.
bir, iki, üç.
Borsa kartı hangisiymiş?
Porsa kartı hangisi?
Buymuş.
Bu mu?
Çek şansın neyse.
Porsa şansı günündesin. En pahalı hisseniz kadar bankadan paranızı alın.
Ee, en pahalı yok, onu sakla.
En pahalı.
Sonra bir tane geldiğinde alacağım.
En pahalısı var mı?
Hayır, a, kendi kendi senetlerinden
altı yüz var.
Ha.
alacağım.
Evet.
Bin liralık da var, T T var.
Tamam, üç olan aslında Abdullah.
Al.
Şimdi bende mi?
beş.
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 Şurası.
Burası.
Sen beyazsın. Sen beyaz.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Şans
Şans kartı
Şans
kartı.
şu herhalde, bakalım.
kartı.
Evet.
Olması lazım.
Çek.
Çek apı üstten. Hayır, onu çekmiyor.
Alttan çekiliyor, alttan.
Alttan. Dur amma karıştıralım madem ama. Çek.
Tamam.
Alttan alttan.
Ne çıktı? Ne çıktı?
İşte arkadaşlar.
Ne yazıyor? Oyuncular size yardım kararı verdi. Her oyuncusu on beş T L alın. on beş T L vereceğiz.
Çocuklar ben zengin olacağım.
Abdullah.
Zengin zengin.
Böyle bir şey olamaz. on.
Evet evet zengin.
on beş.
Abla on
Verin money money. Ay.
beş lira var mı?
beş verdim.
Var.
Ay ay. Ay çocuklar size çok teşekkür ederim. Ay ben bu yavrularıma kıyamam.
Borsa kartı Apo sende kalıyor.
Ya of ama.
Apo sende kalıyordu kart.
Evet. Sen de koyuyor. Nereye koydu acaba?
beş.
Karışıklık oldu.
Ah.
Evet.
Huriye'de
Huriye'de. Ay, şans
bir,
Evet, evet.
kartı.
iki, üç, dört, beş şans kartı. Bir.
Alttan.
Üç el bekleyiniz. Bu şans mı şimdi? Bu şans mı?
Ezik çocuğum benim. Aa, aa, ağla ağla.
Şimdi beş çıktı. bir, iki, üç, dört, beş. Borsa kartı. Borsa kartı galiba bu ay piyangoluymuş. Alttan çekiyoruz değil mi? Bankaya ya da bir oyuncu dileğini hisse senedini on T L karşılığında al.
on T L.
Yok, almayayım bence.
Alma. Ben şans üç. bir, iki, üç.
Kızım gelsene buraya, bize bakarsın.
Karot doksan T L almıyorum.
Abdullah dalga geçme.
Almıyorum Apo sende.
Ben de çocuklar hadi bakalım. İnşallah altı çıkar. Allah'ıma püh.
iki. <laughs>
Aslında bununla çok güzel gecelik olur.
Bir, iki.
Birinci şeydesin.
Alıyor musun?
Alacağım.
bir. Oha ya, bir. bir.
yirmi T L'ye alıyorum.
Ama hadi ya.
Şeyi versene.
Apa zaten Gülçüm. Ay buraya bir tur kaldı.
Elit Elit ajansı versene.
Bir tur mu kaldı?
Elit ajansı. Şöyle yirmi T L, yirmi T L arkadaşlar.
Hayır, iki tur kaldı. Daha bir tur geçti üstüne.
Bir tur geçti. Şimdi benim de iki tur oldu.
on T L yüz
Şey, çok şey olan kazanıyor değil mi? Tapusu.
Bak bu yerlerin hepsi bittiğinde çok e, şey olan kazanıyor yani.
üç. bir, iki, üç.
Ay, o zaman ben şuraya koyayım.
Borsa kartı. Piyangoymuş ya.
Şurası borsa.
Borsa Birleşik Endeksinden zar at ve şansını dene.
Bir, bir defa daha açtı yapacağım.
Ne?
Zarat.
Bir defa daha zarar.
altı, üç, dört, beş, altı.
Altı.
Borsa, borsa.
Borsa kartı.
Ama şans, ama şans
Attım.
Borsa Birleşik Endeksinden zar at ve şansını dene.
kartını üç.
Oha!
Oha!
Şansım ay bir, iki şans kartı.
Aa.
İnşallah bu gelir. İnşallah.
Lüks yaşam sizi pahalıya patladı. Yeni aracınız için kasaya yüz yirmi T L ödeyin.
Oo.
<laughs>
<laughs>
yüz yirmi T L gitti. otuz T L alayım kendime.
Abdullah sende.
Tamam.
Hadi al sen de.
Atıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Altı. Bir, iki,
Abdullah o sen misin?
Abdullah
No.
üç, dört, beş,
delisi tabii ki de bağırmaya her zaman gibi devam ediyor.
Ya.
<laughs>
altı. Şans kartı verin bakayım.
Apo. Apo yanlış oynadık biz. Şöyle. Şöyle.
Tamam.
Hayır.
<laughs> Kaç çıktı? Sana altı mı çıkmıştı? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ha, hayır.
Şans kartı.
Gerizekalıca konuşmayın.
Apo.
Şans kartı.
Öküzler.
Çek.
Öküzler bu benim taşım değil mi? Ben nereye gelmişim?
Taze sen oradaydın.
Ay ben şanslıydım.
Ya para vermiyor mu şimdi bana?
Ha, hayır, hayır Abdullah. Tamam. Sen şans şans kartı.
Öküzler ben buradayım.
Aldı Apo. Apo okusana.
Oku.
Okuyayım mı? Şans kartı bankaya olan kredi borçlarınızı için altmış T L ödeyin.
Paraların gidiyor apa. Paraların gidiyor.
altmış T L ödüyor arkadaşlar.
Verdiğimiz paraları ver ver.
on, yirmi,
on beş, otuz, o kırk beş lira diyor.
elli bir de on lira.
kırk lira falan ediyor.
lan dur.
kırk elli falan
Sen al bu senin olsun.
ediyor. Ben almayayım.
<laughs> Ama bak şans kartı diyor. Bu
Tamam.
on,
ceza değil mi?
Seni, seni oynayacak, ben oynayacağım.
yirmi, otuz,
Apo oynayacak, sonra sen oynayacaksın.
Apo oynayacak, sen oynayacaksın.
Hayır biliyorum da burada şans kartı yazıyor. Ceza oyunu geliyor.
otuz,
Şu anda arkadaşlar iki tane ı, hisse senedim var.
Ceza kartı geliyor.
Toprak İnşaat ve Elit Ajans var.
En fazla senede olan kazanıyor. Haberin olsun.
kırk.
Şu anda benim iki tane senedim var.
Benim sıfır.
En fazla senin var.
Dur, elli lira mı? Kaç?
Arkadaşlar ben kazanacağım.
elli ile on T L vereceksin.
Her geçişte iki yüz T L alacağım. Haberiniz olsun.
Ver.
Buraya da girişte bin T L alacağım.
Güneşi gülüşüme nasıl sığdır?
Döndürür kalbimi çöle, gözünden
Döndürür kalbimi çöle. Gözünden
Sena sen de?
Ben de atıyorum, susun.
akan yağmurlar.
yağmurlar, döndürür selleri sele.
Döndürür çölleri sele. Saçına kopan fırtınalar. Eserken ruhunda hala.
Evet. En düşük fiyat hisse, hisseniz borsada yüz elli zarar gördü.
Dediler bu kız neymiş?
Tıp.
Bu hissenizin yarısına kadar banka ödeyiniz derken.
Bunu, bunu, bunu şey yapıyoruz. Al bir daha çek borsa.
Tamam.
Bu hesap makinesi bir dünya hesap yapacağız bunlar.
Ay.
Ona girersek iş bitmez.
Borsa bugün düşüşte. Tüm paranızın yüzde onunu kaybettiniz.
End'e de atla. End'e de hesap makinesiyle girer.
Borsada yatırımlarınıza rakibinize zarar verdiniz. Her oyuncudan onar T L alınız. Evet, onar T L'ler gelinsin bana.
Bende on T L yok.
En iyi benimki vallahi on beş T L.
Koydum.
on T L'm yok.
Bilmiyorum artık alayım. Alayım.
Ay elli T L.
iki beş.
Tamam, ben bozuk yapamam ama sen tamam sen bozun.
Ben bozayım mı?
Sen benimkini bozver.
Onar onar ver işte, on lirayı bana versin. Yani kırk lira verecek.
Ee, burada kırk lira var yalnız.
Tamam işte on lirasını bana verdi.
on lira is. Ha tamam tamam. Ha, on lirası ona verdim mi? Vermedim.
Salih on lirasını bana verdin mi?
Hayır vermedim.
Verdim ben.
Verdi.
Verdim mi? O zaman bir tanesi fazla gelmiş.
Verdim. Sen sen
Tamam, aa, şimdi Salih Adat Salih.
Salih.
Bir. Almıyorum. O bu sende.
Bende mi?
Ruhumla hala.
Hı hı.
Sıra bende. Sıra bende. Şıkıdım şıkıdım sıra bende.
Atıyorum.
Hey hey.
Oha.
Evet, beş çıktı.
Beş. Beş.
Şimdi sen neredeysin? Sen beyazdın değil mi?
Aa.
Hayır, Apo bu benim.
Beyaz.
Lina.
bir, iki, üç, dört, beş.
Keşke alsaydım.
Alacak mısın? yüz on T L vereceksin, on bir lira sana kar olacak.
Yüz.
yüz on.
Şu kontür almak istiyorum.
Apo bence ben olsam almazdım.
Benden kontürlük atabilirsiniz. Kontür seli bana at. <laughs> Ben alacağım.
Yüz
on.
O T T yollarını almak istiyorum. Bak bu arada bin T L ödüyorum çıkışta.
T yüz on. Sana yüz on lira ver. Abdullah yüz on lira aldı.
Yüz on mu? Yüz.
yüz on.
Esergenliğim
Kaç lira vereceğim?
Tamam, hiçbir şey vermeyeceksin. Şimdi Huriye sende.
Aynen. Zar. Altı.
Altın. <laughs> Daha geride.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Borsa kartı. Bu mu?
Evet orada. Hı hı, o.
Dediler bu kız neymiş?
Ne diyor?
Dedim felaket.
Bankadan bin T L almış. Lütfen oyun.
Uuu.
on T L. Ay yüz T L alın.
Ay bin T L demişim, yüz T L.
yüz T L şöyle koyalım.
Kafam karıştı.
Evet. Sıra. Evet, şimdi bende. Şimdi iki. Bir, iki şans kartı galiba, şans kartı,
Paralar uçuyor bir
Ya
evet.
toplayın.
oyun ne zaman bitecek abi ya?
Aileniz senin için para alevi etmiş. Bankadan kırk T L'nizi alın.
Ya şunları bir şey alayım.
kırk T L alayım ben bankadan.
Ne?
Bozuk olsun, on T L olsun.
yirmi, otuz, kırk.
Tamam şöyle olsun ben.
Hacı yengem gel buna kırk T L.
Bende sıra.
Hasret hasret. Hacı değil hasret. Hasret.
beş. bir, iki, üç, dört, beş. Piyango. Piyango, piyango.
Piyango bu değil. Piyango.
Hayır o değil.
Piyango.
Bakalım piyango. Kasaya on lira koy. Onu bir tur döndükten sonra yüz lira.
Oha ya.
on T L koyacağım.
on T L koyacaksın, sonra bir tur döndükten sonra alacaksın.
Sonra yüz T L.
Hayır yüz T L alacak.
İşte bir tur döndükten sonra yüz T L alacaksın.
Evet tamam size.
Ha, tamam.
Bir tur dönecek yüz lira.
On T L.
Şu anda Abdullah'ın iki var. Abdullah sana hiçbir şeyini almamış.
Ben de almadım ben.
Şeylerini almamış. Kahraman kartçılık ve e, eczacı başı almamış.
Kah eczaneci başımı ilaç alakuş senin.
E, e, eczacı ilaç.
Bir de kahraman.
Kahraman. Kahraman kartçılık. Tamam, bunlar senin. Oha, ben de iki tane aldım. Şu anda Abdullah ile yaşıyoruz.
Abdullah şu hisseleri başka bir yere koy.
Koyayım mı?
Kimde bende değil mi?
Bir.
Bir. Neredeyim? Buradayım.
Yes! Şimdi iki T L, iki T L'ye alacakmışım.
Para param. Bozuk da yok ama. Bozuğum yok.
Niye işte var ya şurada, aha işte bir.
Bir tanesi nerede?
Bir. Şu bir.
beş T L ver Huriye. Ben sana borcum.
Benim beş T L'm de yok. Abdullah'a verdim.
Dur ben boz bankaya bozdum.
Bir o kaç lira var senin?
Bir T L var.
Kaç lira var bozayım onu.
En az on liram var.
Tamam.
on T L'yi beş.
Bir, be, bir tane beş yapayım.
Bir tane beş yap.
Nerede beşler?
Gel şurada değil.
Bir tane beş, beş tane de şey. üç, dört, beş. Al.
Bir.
iki lira daha, tamam. Tamam. Şimdi bende mi sıra? altı aldı. Şurası mı? Yok, şurası.
yüz lira mı alayım ben?
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Piyango. Piyango galiba bu. Piyango bu. Arabanın arızalandı. Tamirat için kasayı otuz lira öderim.
Ben sıram.
Zenginim ya, ne de. otuz, on, yirmi,
elli ver elli. Ben sana yirmi vereyim.
yirmi, otuz. Şöyle tamam. Tamam.
Sıra bende.
Tamam.
beş, bir, iki, üç, dört, beş.
iki yüz lira al kendine.
Buraya geçmiyor muyum?
Nere? Hayır oraya geçme.
bir, iki, üç.
Ha, buraya geldiysen buraya gir.
dört, beş.
Tamam. Bir, hayır buraya girmiyor.
Borsa kartı.
Burada durduysan buraya girebiliyorum. beş mi? üç, dört, beş buraya girebiliyorum. Tekel yüz T L.
Tamam. Şimdi Salih.
Ben iki yüz T L alayım da kendime.
iki yüz T L al. Abla sen de.
Ben de mi?
Sonra Uğur yedi.
Tekel alacak mısın?
Ve bir.
Ya ben onu atmamış olayım.
Hazine bandosu.
Hazine bonusu.
Şimdi o kutuyu bir ver. Ver. Ver ver.
Niye?
Altına bakacağım ben. Hazine bandosu. Yazan bölüme gelen oyuncu kasadan ya da dilediği bir oyuncudan dilediği bir hisse senedi yarı fiyatına alabileceği bir bölümdür. Şimdi e, mesela en pahalı yeri alıyorsun ama onun yarı fiyatıyla alıyorsun. Mesela bin liralık yer var, onu beş yüz liraya alıyorsun.
Bence Abdullah o bin.
Tamam alayım.
bin liralık yer nerede?
Şey Atil e, neydi? T Y T Y S şeyi.
Hayır, şundan var mı?
Bak şurada mor. En sonunda.
Arkadaşlar Abdullah beni geçti de.
Ben de iki.
beş yüz lira ver.
bir, iki.
Şimdi on
bin lira ver, ben sana beş yüz vereyim.
Hayır, hayır.
Hayır.
Ha.
Huriye.
Ay!
Yine iki, yine iki, yine iki, bir, iki hapishanede üç el bekliyor.
Ay! Altı, üç, dört, beş, altı.
al beş yüz.
Neyse arkadaşımız burada.
altmış.
Biraz arkadaşımız hile yapıyor.
Cemal size ne getirmiş?
Evet, yeni arkadaşımız geldi yanımıza geldi. Cemoş.
Ya.
Hayır, bunu götüreceğiz. Burada patlar.
Tamam. Tamam götür. Gel Cemoş hadi. Biz biraz şöyle oyun oynuyoruz.
altmış lira. Katon testini almak istiyorum.
Tamam, ben götüreyim.
Katonu.
Sonra gelin.
Bakın şimdi oyun oynuyoruz. Hadi.
Katonu alacağım. Bekle, bana katon ver.
Tamam.
Bana katon verin.
Koton ne ya?
Katon.
Evet ya, benim Cemre benimkini atacak.
Katon.
Benim zarımı atacak Cemre. Tamam Cemre.
Koton testi.
İsim
Al.
Ben buyum.
söylemeyin. İsim söylemeyin.
Katon testi.
Evet. Cemre at bakalım.
Bekle parayı.
Ben de sıra at.
Zar nerede?
Tamam. Ay Cemre atacak. Tamam. Bir çıktı. Şans kartı, şans kartı. Bunu buymuş. Şunu hemen çizdim.
Buralar atıyorum.
Buyur.
Şans oyunlarında iki yüz T L kazandınız, tebrikler diyor.
üç.
iki yüz T L verin bana.
Piyango kartını
Orada değişiyor. Olması gerekiyor.
al. Piyango kartı. Kasaya on liraya yatır. Sonra zarla at. yüz lira kazanırsın. Zarların toplamı tek ise kasaya kırk T L verebilirsin.
Baksana bir sürü şans kartı geldi.
on lira.
Beni göstereceksin.
Apo sende.
Bende mi?
Ee,
Kaç? Bir, iki.
İki.
Sen şusun. Bir, iki. Borsa kartı, borsa. Borsa, borsa.
bir.
Borsa ekonomik krize çöktü. Bu hisselerin battı. Bu hisselerin bankaya iade edin. Hisselerinizin hepsini bankaya iade et.
Hayır hayır.
Hayır. He, iade et bankaya hepsini. Bunu. Bunu. <laughs>
Ne?
Al bu da.
Bunu.
Ne?
Şöyle tapularımızı alalım.
Param battı.
Şöyle tablomu.
Battı para.
Şu anda ben kazanıyorum.
Batırdım. <laughs> Para battı.
Senetlerin hepsini verdi.
Senetlerin hepsi gitti.
La paralarımı verin bari.
Tamam ben de mi? Ben de mi?
Hayır.
Paralarımı verin.
<laughs> Para.
Lütfen Allah rızası için.
Hadi at bakalım.
Bir, iki, üç, hazine bombası. Hadi verin şunu T T yollarından biliyorum. Gözün görsün biraz. Gözün.
Tamam ben de.
Bekle dur, daha çok işim var benim. Bekle.
Ne işim var?
T T yolları. Bekle. Ee, bin beş yüz lira verdim.
Alamazsın.
Ben de.
Yapamazsın.
Üç. Bir.
Yapamazsın.
Al şu beş yüz lirayı koyabilir misin Abdullah?
iki. Üç. Tekel yüz lira alalım mı?
Koydum. Evet.
Alalım alalım. yüz lirayı alıyoruz.
Ya Abdullah kendi koyuyor ya. Ben bankaya koy diye veriyorum, o kendi koyuyor.
Al. Tekerle verin bana. Şöyle iki yüz lira. Nerede iki yüz liralar? Şöyle yüz lira alıyorum. iki yüz lira alıyorum. Tekel alıyorum. Siz de hadi çekin. Atın. Tekeli bulun oradan bana.
Tekrar.
Tamam buldum.
Apo ya.
Tamam Salih'in yerine bana.
Ya ne zaman bitecek abi bu ya?
Salih'in yerine ben atıyorum. beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şans kartı bu galiba. Vergi ayı e, neymiş bu? Dilediğiniz hisse senedini istediğiniz oyuncudan alınız. Salih şunu alsın. Huriye'ninkini. Bak şöyle diyor. Dilediğiniz bir hisse senedini istediğiniz oyuncudan alınız diyor.
Hayır ama ya. O zaman bana paramı alacağım.
Bilmiyorum artık. Ee, neyse tamam bunu yapmıyoruz.
Ha, o çıkmamış mıydı?
Bilmiyorum artık. Tamam neyse.
Çıkmıştı.
Neyse tamam tamam tamam. Hiç sıkıntı yok.
Ha, hatta o Apo'nundu.
Şimdi Abdullah sen de.
Hatta o Apo'nundu.
Hadi.
Hadi sıra kimde?
Hadi bitsin mi ya?
Apo.
Çok sıkıcı oldu.
Bitmesin.
Bitsin.
Hadi devam. Devam edelim mi bitirelim?
Etmeyelim. Edelim mi? Şimdi. Huriye sende kaç hisse var?
İki.
Ben de üç.
Üç. Abdullah sıfır.
Abdullah da sıfır, Salih da sıfır. Yani kazanan benim.
Bir. İki. Bak arkadaşlar, Seniha birinci.
Evet.
Huriye Nur ikinci. Üçüncü de Seniha ile Abdullah beraber oldu.
Evet hadi bitti. Gelin.
Kanalıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.